Ebu Derda radıyallahu anh'a bu kıymetli sahibi bir adam geliyor. Ve o adam diyor ki, ey mübarek şahıs diyor, benim bir müşkülatım var. Nedir? Buyur. Benim kalbim katılaştı. Kalbimin katılaştığını hissediyorum. Merhamet duygularımın, vicdan duygularımın, acıma duygularımın, kalbe ait olan iç duygularımın zayıfladığını hissediyorum. İnsanda bu olur. Ciddi şeyler düşünemiyorum. Yani dünya ile alakalı birçok şeyi düşünürken ahiretle alakalı çok ciddi şeyleri de düşünen bir halim yok. Bu da bazen olabilir arkadaşlar. Sosyal bir hayatta yaşıyoruz. Etkilendiğimiz noktalar var. İşimiz var, gücümüz var, gelen var, giden var, alacak, verecek, çek, senet. Hepimizin etkilendiği alanlar var. Dünya hali böyle. Ve dedi ki hayatımın değerini takdir edemiyorum. Hayat çok kıymetli. Takdir noktasında bir gücüm, böyle bir hissim yok. Ve e, Allah'ın birçok nimetlerine nail olduğum halde nimetleri de yokmuş gibi bir halim var. Takdir edemiyorum yani. Ne olur bana bir çare söyleyin. Bana bir yol gösterin. E, gerçekleri göreyim. Vicdanım harekete geçsin. Bana bir reçete yazın. Çünkü sahabe, sahabenin kıymetlerinden Peygamber Efendimiz'i görmüş. Ebu Derda radıyallahu anh büyük insan. Mevla şefaatin cümlemizi nail etsin. Dedi ki sana birkaç bir şey söyleyeceğim. Eğer bu söylediklerimi yaparsan kalp katılığın gidecek. Vicdanın harekete geçecek ve basiretin açılacak. Belki de günah tarafına açılan kapı bu veçile kapanacak. E, ahiret tarafına insanın basireti açıldı mı hangi kapı kapanır? Günah kapısı kapanır. Dedi ki ona Ebu Derda radıyallahu anh, önce hastaneye git, yataktakilere bak. Bir. Sonra oradan camiye geç, cenaze namazı kıl. İki. Sonra oradan kabristana git, gömülenleri gör. Üç tane reçete. Bakalım şimdi nasıl olacak? Bu şahıs tamam dedi, oradan ayrıldı. Ve Ebu Derda radıyallahu anh'ın dediği gibi önce hastaneye gitti. Yatakta olanları gördü. Sonra oradan camiye gitti. Cenaze namazı kıldı. Sonra oradan kabristana gitti ve bir cenaze defnedilene kadar orada durdu.
Ebu Derda Hazretleri üzgün bir şekilde geldi. Dedi ki efendim sizin vermiş olduğunuz reçeteyi uyguladım, hiçbir değişiklik olmadı. Hiçbir şey fark etmedi. Kalp katılığım yine aynı. Yine ahiret tarafına hevessizliğim ve isteksizliğim var. Ee, yani günahlar noktasında da yine aynı şekilde onlara karşı bir meylim var. Deyince Ebu Derda radıyallahu anh meselenin asıl boyutunun ne olduğunu hem o zamanki o insana hem de kıyamete kadar gelecek olan bütün insanlara beyan ediyor. Şöyle dedi Ebu Derda radıyallahu anh, sen hastalara hasta bakıcıların baktığı gibi baktın. Hasta bakıcıların baktığı gibi hastalara baktın. Eğer hastalara hasta bakıcıların baktığı gibi bakmak bir fayda sağlasaydı, günümüz lisanıyla bütün hemşireler, doktorlar birer şükür sembolleri haline gelirdi. Onlar için bu rutin bir iş. Rutin bir iş, yani serum takarlar, çıkarırlar, hatta bazen ne yaparsın da dikkatli olsana falan dersin de rutin bir iş onlar için. Alışmışlar zaten, orada çok böyle duygusal yapıda olan bir insan zaten bunu yapamaz ki. Aa canı yanacak diyecek, aa şöyle olacak diyecek, aa bunun acısı var diyecek. Orada zaten o, o iş onun için rutin hale gelmiş, ona alışmış. E alıştığı zaman da onun bir vazifesidir. Ondan çok böyle bir şükür sembolü bir şey beklenmez. Alışkanlık haline getirmiş olduğu bir olaydır. Şimdi sen gittin hasta bakıcıların hastaya bakması gibi. Ha bu evet şöyle bir hasta, evet serum takılmış falan filan işte öyle baktın. Halbuki ibretle ve tefekkürle bakacaktın. Bir gün o yatakta olan sen olabileceğini, o ameliyata girenin sen olabileceğini, çok güçlü bir adam iken, çok güçlü bir insanken, aynaya baktığında kendini beğenen pazulu bir insanken, vücut geliştirmeye gidip vücudunu geliştirmiş ki günümüzün trendlerinden bir tanesi bu, ne hikmetse bizim gençlerde. Vücut geliştirmeye gidip vücudunu geliştirip aynaya bakıp şöyle kendini beğenirken bir gün o yatağa düşebilecek insanın sen olabileceğini ve bir hemşirenin sana takacağı sondaya, bir hemşirenin sana takacağı işte seruma, e, daha ameliyathaneye bile gidemeyecek kadar dermansız kalmak suretiyle güçsüz olabileceğini, hatta hatta çok zeki, akıllı bir adamken, hesap makinesi olmaksızın işleri yürütürken, süper beyin bir adamken aklını kaybedip altına ve üstüne yapacağını bilmeyen bir adam haline geldiğini düşünecektin ki o hastalara bakmak senin için bir menfaatli olsun.
Hasta bakıcılar için hastanın bir şeyi yok. Onları vazifeleri neyse onu götürürler, getirirler, iğnesini vururlar. Yani ben şimdiye kadar hasta bakıcılardan ya bu yapmış olduğumuz rutin işin dışında bir on dakikada oturayım muhabbet edeyim pek görmedim yani. Hemen herkes işini yapar. Hatta çoğu zaman hemşire de bağırılır yani. Nerede hemşire? Nerede hemşire? Diye bağırılır yani. Gidersin ben usulüne uygun ya gelir misin falan filan dersin. Meslekleri bu. Sen hastalara hasta bakıcıların baktığı gibi baktığından dolayı bir menfaat olmadı. Sonra oradan camiye geçtin. Cenaze namazı kıldın ama cenaze namazını cenaze imamı gibi kılmışsın. Bu sana fayda vermez. Şimdi cenaze imamının vazifesi ne? Kıldır yallah. Kıldır yallah. Yani şimdi orada ağlayacak değil, sızlayacak değil, şey yapacak değil. Yani şuurlu bir cenaze imamıysa tamam, o her geldiğinde bir ibret alır. Ama şimdi genelde gördüğümüz rutin nedir? Hemen yallah. Hakkınızı helal ettiniz, ben de hakkımı helal ettim. Hadi bakalım çukura yallah eyvallah. Öyle yani. Cenaze imamı kıldır kıldır, onun için de rutin bir hal yani. Ne kadar dikkat çekici bir olay olsa da bir müddet sonra onun için rutin bir hale geliyor arkadaşlar. Hayatımızda birçok ibadetler de böyledir. En ruhi olan, en kıymetli olan ibadetler bile bir müddet sonra normalleşir. Umre'ye gidelim. Umre'ye mesela. İlk on gün kimse dünyayı hatırlamaz. Ne iş ne güç. O Kabe'nin büyüsüne kapılıyor. Medine'de ise Medine'nin büyüsüne kapılıyor. on beş gün sonra karıyla kavga başlıyor. Eğer karıyla beraber gittiyse. on beş gün sonra, lan bizim işler ne alemde acaba? Türkiye'de havalar nasıl? Ulan, acaba kupa, kupalar ne oldu? Kupalar. Bizim takım ne yaptı? Bir gittiğimiz e, Umre'de Dünya Kupası vardı. Bir gittiğimiz Umre'de. Ya arkadaş tavafa gidiyoruz, adamlar Dünya Kupası izliyor. Olan dönüyoruz yine Dünya Kupası izliyor. Birisi onlara dedi ki, ya amca yapmayın etmeyin, bak buraya ibadete geldiniz. Ya be evladım dedi. Dönünce sana da hacı diyecekler, bana da hacı diyecekler. Fark eden bir şey yok yani. Mantık bu. Mantık bu. Şimdi bakınız, en ulvi kutsi olan bir şey bile insanın bu fıtratındadır yani. Bakar biraz sonra normalleşir. Yani ben Kabe'ye gideceğim, ömür boyu ibadet edeceğim dersin. Biraz sonra Kabe bile senin için yani sıradanlaşır, normalleşir. Bir bakmışsın on beş yirmi gün Kabe'nin yanında namaz kılarken yirmi günden sonra bak, adam bakıyorsun şey, mescitte namaz kılıyor. Kabe hemen oracıkta mescitte namaz kılıyor. Neden? E yirmi günden sonra çarşı tavafı başladığı için o zaman kadar Kabe tavafı, <laughs> yirmi günden sonra çarşı tavafı. Bir de öyle meşhur bir tavaf var. Bakın sıradanlaşabiliyor. Şimdi cenaze namazı işi de öyledir. Ona dedi ki sen e, namazı kıldın ama cenaze namazı kıldıran imam gibi namaz kıldın. Rutin olaraktan baktın oluyor. Halbuki sen bir gün o tabutun içerisinde ben olacağım. Çaresiz olacağım. Çıkmaya güç yettiremeyeceğim. Şimdi bile evde elektrik kesilse, yani sizin cep telefonunuzun e, kamera ışığını yakmanız, bir mum yakmanız çok kısa bir süre alır. Halbuki kapı kilitli, kimse eve girip sana bir şey yapmaz. Hadi bakalım bu on beş dakika ben karanlıkta duracağım arkadaş. Böyle bir olay yok. Eğer hatun evdeyse hemen zaten o işte zaten elektrik faturası ödemedin, onunla kesildi zaten, bittin zaten. O bittin zaten yani. Şimdi bak karanlıkta, yani emniyette olduğu halde, emniyette olduğu halde bak. E şimdi sen tabutta niye düşünecektin? Buraya giriş var, buradan çıkış yok ve burada çaresizlik var. Oraya girip de çıkış yok. Bunu düşünecektin. Sonra kabristana gittin. Fakat ölünün işte kabre konulduğunu gördün. Fakat kabir kazanlar gibi olayı seyretmişsin. Şimdi Biga mezarlığında kazan adam devamlı kazıyor. Onun için bir hafriyetvari bir olay bu. Normal elle de kazmıyor. Küçük bir kepçe var. Hemen daldırıyorlar. Şimdi kepçeciye göre o olay ne? Şimdi kepçeci onu kazarken aa, buraya bir insan gelecek, buraya birisi gelecek. Dur ya, nefesim daraldı ya. Böyle bir olay yok. Hafriyat. İki üç defa daldıracak, ondan sonra diğer oraya geçecek. Veya ne gibi işte insanların oraya koyması gibi. Sen o kabri kazan gibi olaya baktığından dolayı bundan ibret alamadın. Oysa sen o mezara konan adam gibi kendini görecektin. Hayalen o karanlığın içerisinde olacaktın. Ne hazırlığım var diyecektin. Nereden geldim, nereye gidiyorum diyecektin. Dünya niçin geldim diyecektin. Buraya geldiğimde amellerim ne olacak? Arkada beni hatırlatacak neler yaptım? Hayatta en çok neye önem veriyorum? En değer verdiğim şeyler ne? Bunları kabir hayatında varmış gibi düşünecekti. Deyince adam işi anladı. Biz de inşallah böyle yapmaya gayret. Mevla bu cümlemize muvaffakiyetler ihsan eylesin.